فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah işçinin hakkını gözetmek ve müşteriyi aldatmamakla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu hadis-i şerifleri okuyup anlamaya çalışacağız. Bu hadis-i şeriflerin içeriğinde verilen bilgileri dünyada bize hiçbir kimse ne yapmaz? Verme durumunda olmaz. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyur, buyurmuş olduğu bu hadis-i şerifleri dikkatlice dinleyelim. Hayatımıza yansıtmaya çalışalım. Rabbimiz Azze ve Celle bizden razı olması için biz Peygamber Efendimizin bu buyruklarına ne yapmamız gerekiyor? Riayet edenlerden olmamız gerekiyor kardeşlerim. İbn-i Mace'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu toplumun asla vazgeçmediği, herkesin bilmiş olduğu bir hadis-i şerifi bize buyuruyor. İşçiye teri kurumadan ücretini veriniz. İşçiye teri kurumadan ücretini veriniz. Toplumun içerisinde bu hadis-i şerifin içeriğini uygulayan kimseler olmakla beraber işçinin terinin kuruması gibi bir tabiri asla hayatına yansıtmayan, hiçbir şekilde hakkını vermeyen, öbür tarafta veririz diyenler de bulunmakta. Rabbim Azze ve Celle çalıştırdığımız kişiler olursa haklarını hemen verenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. İşçinin hakkını gözetmek, alnının terinin karşılığını vermektir. Bir işçiyle anlaştığın ne ise o anlaştığını karşı tarafa hemen işi bitirdiği zaman vermen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesindedir kardeşlerim. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyuruyor. Üç kimse kıyamet gününde karşılarında beni, Allah'ı bulacaklar. Benim namıma verip haksızlık eden, benim namıma verip haksızlık eden, yani benim buyurmadığım bir sözü söyleme halinde bulunan kimseler beni karşılarında bulacaklar. Hür bir kimseyi satıp da parasını yiyen kimseler Allah'ı ve beni karşısında bulacaklar. Bir işçi tutup çalıştırdıktan sonra ücretini vermeyen kişiler Allah'ı ve beni karşısında bulacaklar. Yani Allah'ın ve Resulünün bizim karşımıza dikilmesi bir işçi tutup çalıştırıp ücretini vermememize bağlıdır veya dini bilgilere vakıf olmadan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu hadisleri bilmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur diye insanları aldatmaya yönelik hadis-i şerifler söyleyen kimseler Allah Resulü'nün karşısında bulacaklar. Allah Azze ve Celle hakkında yine ayet uyduran kimseler de Allah Azze ve Celle'yi karşısında bulacaklar ve hür bir kimseyi satan kişi de Allah'ı ne yapacak? Karşısında bulma durumunda olacak. İşçinin hakkını gözetmek ücretini eksiksiz vermektir. Eğer işçiyi seviyorum diyorsan, bugün işçilik yapıp da rızkını kazanan insanların kıymeti maalesef bilinmiyor. Veya işçilere gerektiği gibi kıymet verilmiyor. Herkes işçinin sırtından bir şeyler kazanma adına çaba ve gayret sarf ediyor. Bu konuda İbrahim Katman hocamızın da bir dersinde işçinin almış olduğu para, cihat eden kimsenin cihat meydanında almış olduğu ganimetten daha kıymetli olacağına dair hadis-i şerifleri bize ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildiriyor. Allah Azze ve Celle de çoluğunun çocuğunun rızkını helal yönden kazanan kimselere rahmet ediyor. Bizler de helal yönden rızkımızı kazanmak için çaba ve gayret sarf edelim kardeşlerim. İşçinin hakkını gözetmek, ücretini eksiksiz vermektir. Birisine bir iş yapıyorsun, şurada şu az oldu, burada bu böyle oldu, şurada şu oldu, işte benim şu vardı, şurada şu olacaktı, bu olacaktı diye işçiden ne yapıyor? yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira eksik vermeye çalışıyor. Bu da uygun değil. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu hadis-i şerifi her birimiz uzun şekliyle biliyorsunuz. O uzun olan ikinci iki maddesini de ben kısaca söyleyeceğim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş tarihte yaşanan şu örneği bize örnek olarak veriyor Muhammed abi. Bir yere gitmekte üç, ola, üç kişi yola çıkıyor ve yağmura yakalanıp yağmurda ıslanmamak için bir mağaraya giriyorlar. Yağmurun etkisiyle taşlar yuvarlanıyor, mağaranın ağzı kapanıyor. Burada onlar kendi aralarında istişare edip Allah Azze ve Celle'ye yapmış oldukları en salih ameli söyleyip dua edip Allah Azze ve Celle'nin mağaranın kapısını açacağını dile getiriyorlar mana olarak ve burada bir kişi şu şekilde dua ediyor. Üçüncü olan kişinin yapmış olduğu duayı burada zikrediyoruz kardeşlerim. Ey Allah'ın kulu diyor. Allah Azze ve Celle'ye belirli bir şekilde salih amelini belirtirken çalıştırmış olduğu işçiler var. İşçilerden birinin ücretini vermeden o kişi çekmiş gitmiş. Bir işi çıkmış. Alel acele bulunduğu yeri terk etmiş. Bu işçiyi çalıştıran kişi Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor. O kişi daha sonrasında tekrar hakkını almak için bana geldi ve ey Allah'ın kulu ücretimi ver dedi. Gördüğün deve, sığır, koyun ve hizmetçiler hep senin ücretinden hasıl oldu dedim. Bak o gittikten sonra onun ücretiyle koyun alıyor. Koyunun kuzusu oluyor. İki koyun oluyor. Onların kuzuları oluyor. Deve alıyor, işçi alıyor falan filan. Bunlar çoğalıyor. O kişi de dedi ki benimle alay etme. Sen ne diyorsun? Yani ben bir yövmiye yaptım. üç lira, iki lira. Sen bana koyunlar veriyorsun diyor.
Böyle demesi üzerine seninle alay etmiyorum dedim. Bütün malımı alıp gitti. Hiçbir şey bırakmadı. Rabbim bunu ben sırf senin rızan için yaptım. Bizi kurtar. Bunun üzerine mağarayı kapatan kaya yuvarlanıyor ve kurtuluyorlar. Bu hadis-i şerifte belirtilen birinci kişi kimdi? Anne ve babası yemek yemeden onların yanına varıp da çoluğuna çocuğuna yemek vermeyen, anne ve babası hasta olup uyuyan kimse o kişiydi. İkincisi kimidi? Amcasının kızına yaklaşma durumunda olurken amcasının kızı Allah'tan kork demesi üzerine amcasının kızına yaklaşmayan kişiydi. Bu hadisi detaylı olarak her biriniz zaten biliyorsunuz. Burada anlatılmak istenen ne? İşçinin hakkını gözeten kimseye Allah Azze ve Celle daha fazlası ile kendisine ne yapıyor? Hasene veriyor. İşçi hakkı gözetmek işverende alacağını bırakmamaktır kardeşlerim. Buhari'de geçen başka bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor. Kimin elinin altında bir kardeşi bulunuyorsa ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin. Onlara kaldıramayacakları işleri yüklemesin. Eğer yüklerseniz kendilerine o yüklemiş olduğunuz işlerde yardım edin. Yardım ederek onlara işler yükleyebilirsiniz. Yani sizin bir işçiniz var. Elinizin altında bulunan demek sizin bir işçiniz. Yani geçmiş zamanda elinin altında bulunan köleniz. Bugün de işçiniz. İşçinin parasını veriyorsan senin dediklerini yapma durumunda. Ona fazlasıyla yükle, işler yükleme durumunda olmayın diye Peygamber Efendimiz tavsiye ediyor. İşçi hakkını gözetmek, işçiye kaldırabileceğinden fazla yük yüklememektir. İşçi hakkını gözetmek, işçiye kaldırabileceğinden fazla yük yüklememektir. Yine Efendimiz Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte bir işçi tutan kimse daha işin başında ona vereceğini ona bildirsin. Günümüzde yaşanan en sıkıntılı durumlardan bir tanesi budur. Tanıdık iki kişi, bir usta bir de iş yaptıracak olan kimse arası iyi olduğu için pazarlık yapmadan işe başlarlar. İş bittikten sonra iş yaptıran kimse işçinin parasını kısmaya, ona az vermeye çalışır ve araları bundan dolayı açılır. Bu ne değil? Uygun olan bir şey değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir iş yaptırıyorsan sen benden bu bardağı almak istiyorsun veya bu bardağın kenarı kulpu kırılmış, kulpunu yaptırmak istiyorsun, kaç paraya yapacaksın diye ilk başta sorman. Yap da ayarlarız dedikten sonra ben bu bardağın kulpunu yapmışım, benim istemiş olduğum ücreti vermediğin zaman ne oluyor? İşçinin hakkına tecavüz etmiş oluyorsun, girmiş oluyorsun. İşçi hakkını gözetmek, işin en başından alacağı miktarı belirlemek ve o miktarı vermektir kardeşlerim. Ve son hadis-i şerif, müşteriyi aldatmamakla ilgili Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazarda bir buğday sergisine uğradı. Bu hadis-i şerifi de her birimiz biliyoruz. Herkes duymuştur. Fakat içeriğini uygulamaktan Rabbim Azze ve Celle bizleri uzak eylemesin. İnsanlar maalesef bu hadis-i şerifin içeriğini uygulamaktan uzak kalma durumunda oluyorlar. Rabbimizi uzak kılmasın diyelim. Elini buğday yığınının içine Allah Resulü pazar yerine uğrayınca ne yaptı? Daldırdı. Parmakları ıslandı. Bunun üzerine satıcıya, ey zahireci, bu ıslaklık nedir buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, yağmur ıslattı dedi. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanların görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ek, kabın üst kısmına çıkarsaydın ya o ekini dedi. Kim bizi aldatırsa bizden değildir diye de buyurdu. Yani malın ıslaklığı var ise zahirenin, buğdayın o ıslaklığı altta gizlemek değil, üstüne çıkararak insanlara göstermenin daha doğru olduğunu bildirdi. Müşteriyi aldatıp ilgisizliğinden, bilgisizliğinden, dikkatsizliğinden yararlanarak zarara sokanlar müşteriye ihanet etmişlerdir. Bizim satış yapacağımız bir mal üzerine bir kişi geldi. O mal üzerine herhangi bir bilgisi yok. Biz de onun bilgisizliğini fark ettik ve o kişiye haddinden daha fazla ücretle o malı kendisine sattığımızda müşteriye ihanet etme durumunda olmuş olacağımızı ne yapıyorlar? Alimler bize belirtiyorlar kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizi ne müşteriyi aldatan ne de karşı tarafa aldanan kimselerden olmamayı nasip eylesin. İşçi hakkına riayet edip işçilerin hakkını ödeyen ve kendi hakkımızın da başkasına kalmamasını nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.